Dokuzuncu konumuz olan, ismimiz olan ismi alete geçebiliriz. Şuraya dokuz diyoruz. Ve ismi alet diyelim. İsmi alet. Evet değerli arkadaşlar, ismi alet adı üzerinde alet edevat ismidir. Ve bizim on tane ismimizin de dokuzuncusu. Aletin işlediği işi ifade eden geçişli olan, yani müteaddi olan mastarların kendisinden yapılır. Fakat vezinleri, ki iki vezni var, tamamen semaidir. Yani hangi mastarın hangi vezinde geleceği hususu tamamen semaidir arkadaşlar. İki tane veznimiz var. Birisi mif'al, diğeri de mif'al şeklinde arkadaşlar. İsmi aletin iki tane vezni var. Birisi mif'al, diğeri de mif'al arkadaşlar. Hangi geçişli sülasi mastarın hangi vezinde alet isminin geleceği ciheti semaiymiş demek ki. Evet, misal olarak öncelikle mif'al veznimizi yazalım şuraya arkadaşlar. Mif'al vezni. Mif'al vezni. Evet, mif'al vezni misallerimiz değerli arkadaşlar. Birinci misalimiz mistar arkadaşlar. Evet, manası satra yarayan alet. Yani cetvel. Satır çizmeye yarayan aletin ismi mistar değerli arkadaşlar. Sonra ikinci misalimiz miklep. Miklep kalbetmek, çevirmek demekti hatırlarsanız. Çevirmeye yarayan alet demektir. Kur'an-ı Kerim'lerde hatırlarsanız üç parçadır. Bir parçası Kur'an-ı Kerim'in sayfasının içine konur. Yani nerede kaldığımızı kolay bulmak ve sayfaları çevirmeye yardımcı olmak için. Onun ismi mikleptir. Çevirmeye yarayan alet demektir arkadaşlar. Minber Minber. Nebr etmeye yarayan alet. Yani yükseltilmiş, hutbe okumak için özel olarak kullanılmış olan kısım. Hutbe okumaya yarayan yer demektir. Nebr. Minber. Mif'al kalıbında ismi alettir. Evet, hutbe okumaya yarayan yer demektir arkadaşlar. Miğfer. Miğfer. Mim. Gayın. Fe ve ra. Miğfer. Başı korumaya yarayan alet demektir. Miğfer. Gufran. Sülasi mücerret mastar odur. Korumak, bağışlamak anlamında. Evet, başı korumaya yarayan aletin ismi miğfer olmuş oluyor arkadaşlar. Mircel. Evet, mircel yemek pişirmeye yarayan alet. Kazan demektir arkadaşlar. Yemek pişirmeye yarayan aletin ismi mircel. Evet, çok fazla kullandığımız bir kelime olmamakla birlikte anlamı buymuş arkadaşlar. Bir diğer misalimiz yine mincel. Bunu da çok fazla kullanmıyoruz biz. Mincel. Bu da ekin biçmeye yarayan alet. Eskiden kullanırdı babalarımız. Mincel, orak demektir. Ekin biçmeye yarayan aletin ismi mincelmiş. Evet. Bir diğer misal mikas. Mikas. Evet, kesip biçmeye yarayan aletin ismi. Yani makas. Mikas aslı bu şekilde. Mif'al olarak geliyor. Mikas, kesip biçmeye yarayan aletin ismi değerli arkadaşlar.